Ali Aytaç Çamlıtepe. Doğum tarihi on sekiz Ekim bin dokuz yüz altmış yedi. Ali Aytaç Çamlıtepe elli üç yaşında. Burcu, Terazi. Meslek, iş adamı, üst düzey yönetici. Ali Aytaç Çamlıtepe, doğum yeri, İstanbul. Ali Aytaç Çamlıtepe biyografisi. Eta Kış Bahçesi Anonim Şirketi'nin kurucusu ve yönetim kurulu başkanıdır. Ali Aytaç Çamlıtepe, on sekiz Ekim bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Tam adı Ali Aytaç Çamlıtepe'dir. Aslen Rize Ardeşenli olup Kotili ailesindendir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun olmuştur. Askerlik eğitimini Eğirdir Komando Okulu ve Kayseri Hava İndirme Tugayı'nda almış, bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan yıllarında Asteğmen rütbesiyle Şırnak Cudi Dağı'nda Özel Görev Birliği'nde Dağcı Paraşütçü Komando ve Tim Komutanı olarak görev yapmıştır. Ali Aytaç Çamlıtepe, bin dokuz yüz doksan yılında Enka grubuyla Körfez Savaşı boyunca Libya'da görevlendirilmiştir. bin dokuz yüz doksan bir yılında Alman Reckendres firmasında görev yapmış, bu esnada İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İhtisas programını bitirmiştir. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan beş yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'nde State University of New York, Stony Brook ve Suffolk County Community College'de eğitimlerine devam etmiştir. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında Alman Rema firmasında genel müdür yardımcısı olarak görev alırken, aynı zamanda Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi Üretim Yönetimi ve Pazarlama Bilim Dalı'nda tezli yüksek lisansını tamamlamıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Alman Elit firmasının kuruluşunda yönetici ortak olarak bulunmuştur. iki bin üç yılından itibaren ithal kış bahçesi sistemlerinin tasarım, üretim, montaj ve servis hizmetlerinin verilmesi amacıyla Eta Kış Bahçesi Anonim Şirketi kurucusu olmuş ve Eta Kış Bahçesi Anonim Şirketi'nde halen yönetim kurulu başkanı olarak görev yapmaktadır. Türkiye'de kış bahçesi sektörünün gelişmesinde aktif rol oynayan Aytaç Çamlıtepe istihdamın gelişmesi ve İhracatçılar Birliği üyeliği ile ülkemize döviz girdisi sağlamadaki katkılarıyla kış bahçesi sektöründe rol model olmuştur. Ali Aytaç Çamlıtepe eğitim hayatına halen Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Adalet Ön Lisans Programı'nda devam etmektedir. Ali Aytaç Çamlıtepe Yıldız Teknik Üniversitesi Hisarüstü Tesisleri kurucusu ve Yönetim Kurulu üyeliği görevlerinde bulunmuştur. Uluslararası Rotary iki bin dört yüz yirminci Bölge Suadiye Rotary Kulübü Derneği'nde Gençlik Komitesi Başkanlığı ve Genel Sekreterlik görevlerinde Rotary iki bin dört yüz yirmi Bölgede Meslek Hizmetleri Komitesi'nde görev yapmıştır. Paraşütçülük, dağcılık, kayak, dalgıçlık ve motor tutkuları olan Çamlıtepe evli ve iki çocuk babasıdır.